Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte
Yasaklanmış.
sessiz olalım ama. Bir.
hangisiyle başlıyoruz?
El kapatacağım.
Arkadaşlar böyle tutuyorsunuz.
Hatta yok. Uzun eşekle başlayalım.
Ay korkunç. Ee, uzun eşek mi birdir bir mi?
Uzun eşek.
Arkadaşlar birdir bir de tehlikeli yalnız.
İlk uzun eşek.
Birisi böyle üstüne.
Ama uzun eşek daha da tehlikeli.
Evet.
Evet uzun eşek çok tehlikeli.
Evet.
Arkadaşlar bizi okulda e, uzun eşekle bir zıpladık.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bir tane video var, tamam mı? İzledik mi? on beş metre atlıyor bildiğimiz adam.
Evet burada duruyor.
Burada arkadaşlar yaklaşık on beş kişi dizilmiş.
Hop.
Adam böyle bir basıyor, ta başa kadar zıplıyor.
Ay. Bir mi çek mi? Ben onu bilmiyorum ama fazla.
Uzun eşek için şöyle duralım.
Ben de bilmiyorum. Bunları kaldıralım.
Ben uzun eşekte çok iyiyim.
Kim duracak?
Dur, nereden başlıyoruz?
Orada yaslan, beni şuraya yaslan. Orada televizyon var.
Arkadaşlar altımızda mont var çünkü hem halılarımız yıkanmaya gitti arkadaşlar.
Hmm,
Bu takışı şöyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar elime en baştaki kişi elini geç.
Arkadaşlar biz, biz üç kişi olduğumuz için birazcık zor olacak.
Şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor.
İkra sen de kafanı koy. <laughs> Geliyorum. İkra sıkı dur o.
Hayır. Kesin bırak.
Üç, iki, bir. Allah! <laughs> Ya ama ya.
Hadi ben hoplayayım.
Hayır ben atlayacağım.
Ben buradayım.
Hadi.
İzleyin şimdi. Ecrin atlaması biliyor değil mi?
Biliyorum.
İnşallah. Allahu Ekber gelin. Oha koltuğa çıktı.
Ben de. Ben de.
Ecrin ben yaslayayım sen.
Ben de.
Hayır sen yastık olmuş.
Hayır. Popuşuma bakmazsanız çok sevinirim.
Benim ellerim ne yapıyor?
Geliyor.
Allah ya!
Geliyor. Gel hadi.
Allah! Yastık için ben atlayamıyorum. İkra duramadı. İkra yastık olsun.
Tamam sen yastık ol, ben yatayım sana.
Mal. Ya ya. Üç.
Dur.
En iyi atlayan da yazın arkadaşlar. Üç, iki, bir. Allah! Ama dayanamıyorum ben.
Tamam. Ama ya.
Ece sen dur. İkra sen koy başını.
Cımaladı beni bu.
Üç, iki, bir. Cıvaladı. İkra şimdi sayı söyleyeceğim, bilmeye çalışacaksın. Tek mi çift mi?
Tek.
Doğru.
Şimdi ne olacak?
Bir sonrakini atlıyorum normalde ama bizde bir sonraki yok.
Bitti.
Evet arkadaşlar yan.
Şimdi ben atlayayım, ben ben ben.
Ben
Cumalıyor mu böyle atlıyor?
Ben mi?
Yuh. Bir daha atla.
Bir daha.
Ya yapıyordum.
Birazdan birdir bire geçeceğiz ha. O daha da zor.
Üç, iki, bir.
İkra. Tek mi çift mi?
Çift.
Doğru.
Doğru.
Yaptım. İkiden böyle kaburga.
Böyle yaptım.
Hadi birdir bir, birdir bir.
Birdir bir, birdir bir, birdir bir.
Hadi sıralan ilk. Ee, bir.
Nasıl?
Küçülsene lan. İlk o kadar büyük mü olur? Lan birazcık büyütsene oğlum.
Lan şuradan geleceksin ya.
Oradan gelmeyeceğim, bu tarafa doğru gideceğim.
Hayır.
Kamerayı yerini değiştireceğim.
Abla hayır.
Lan oğlum niye? Öyle mi?
As her yerini değiştireceğim.
Buradan görünüyor muyuz acaba? Görünürüz bence ya. Masayı birazcık şu tarafa çekek ya. Evet düzeltiyor zaten, kayıyor. Evet arkadaşlar, şu anda çoklarını çatıyor. Lan siz deli misiniz oğlum? Bir şey yapıyorsunuz lan.
Niye?
Nasıl atlamamı düşünüyorsunuz?
Buradan mı geleceğim?
İkra birazcık çök. Çöksene lan. Geliyorum.
Dur birazcık şöyle uzak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. İkra başına eğ. Başın gider. Çöker misin? Hayır yani o anlamda demiyorum. Zıplasam çöker misin?
Hayır.
Tamam. <laughs> Ben zıplayabileceğimi düşünmüyorum ama neyse. üç, iki, bir. Oğlum bu çok tehlikeli, ben korkuyorum, bak dayanamıyor.
Geç ben yapacağım. Geç. Ben geç ben yapacağım.
Bak bu dayanıyor.
Geçin.
Evet İkra şu anda özür öldürmek için burada.
Az eğil ben ay sen.
Allah bismillah.
Ben ay sen eğil ben ay.
Ben bayağı iyiyim, korkuyorum.
Ama Ecrin sen de o kadar eğilme.
Allahu Ekber, Allah.
Az eğil. Kafanı içeriye sok.
Anne.
Dur. Kalmadı.
Pastadan bo bo bo.
Hadi. Az daha eğil, çok az. Tamam.
İkra cüce yaptın.
<laughs> Ya evet Ecrin ilk başa gelsin. Tamam dursun. Çok tehlikeli bir oyun.
Ananı.
Ay götüm.
Hiç sen atmayacaksın. Bu arada hatırlıyor musun oğlum?
Arkadaşlar.
Biz bunu videodayken oynuyorduk, çok güzel oynuyorduk.
He.
Eğilin. Ben güzel. İkra ben koltuğun içinde miyim pardon? Allah'ıma bismillahirrahmanirrahim. Lan şöyle geç. Şimdi de gir duvara gir. Üç, iki, bir. El kızartmacaya geçelim.
El kızartmacı. Arkadaşlar ayağım morardı cidden.
Hadi.
Elim gitti.
Gel İkra.
<laughs> Biz oynayalım arkadaşlar.
Böyle tutuyorlar arkadaşlarını.
Ben başlıyorum.
Ben başlayacağım.
Ben.
Tamam hadi başla.
Böyle vuruyorsunuz. <laughs> Birazcık uzaklaşalım.
Arkadaşlar bir de şöyle şaşırtma gibi bir durumumuz var.
Uzaklaş. Arkadaşlar böyle yaparsanız, o da böyle yaparsa böyle o sabit duruyor.
Sabit duruyorsun, o da vuruyor.
Şap diye vurma hakkını alır.
Arkadaşlar elimi zor hareket ettiriyorum. Parmağıma bastım.
Ay attım.
Ama küçücük oynattı.
Böyle sabit vurma hakkım var.
Evet.
Bu tarafa vurma, bu tarafın çok acıyor. O tarafa vur.
Bak çekiyorsun işte.
Çekmiyorum. Bunu nasıl alacağımı bilmiyorsunuz. <laughs> Ama çok acıtıyorsun.
<laughs> Ay, yapma. <laughs> Yapma.
Lan çekme hakkım var benim.
<laughs> Yok.
Var.
Yok. Arkadaşlar ben böyle vurmaya çalış. Bak mesela bak mesela diyorum. Böyle yaparsan, böyle çekersen bak dur üç.
Böyle çekersen ben.
Böyle yaparsa ona vurma hakkı geçiyor. Ya da ben böyle yaparsam o böyle kalmaya devam ederse ona geçiyor yine de.
<laughs>
<laughs> Bakın.
Hayır ama canım acıyor.
Hadi. O niye? <laughs> Şöyle yapıyor.
Çok acıyor, bu ne olur.
Hadi, hadi.
Dur bekle böyle yapayım. Bravo, bravo, bravo.
Yii, yii. Hadi.
Ben de geldim. Ben benle de oynayacak. Kalk bakalım. Kim benimle oynuyor?
İkra ile Ecin oynuyor. Bir dakika durun.
Hayır. Benim parmağım.
Ben başlıyorum.
Hayır ben oynamıyorum parmağım.
Bir dakika. Bence bunu sona koyalım çünkü bu çok...
Değil. Benim.
Bunu sona koyalım, bu çok can acıtıyor.
Tamam arkadaşlar, geri bunu oynamıyoruz çünkü çok, çok can acıtıyor.
Ben.
Kanlı para, kanlı para, kanlı para.
Dur oraya dur.
Kim karşımda?
Kanlı para, ben karşındayım. Birazcık uzaklaş. İşte bu arada ben e, bir kere oynamıştım. Onda da yine İkragil'deydik. Deneme amaçlı oynamıştım. Ben bu kadar iyi oynadığımı bilmiyordum.
Çok iyi. Bu kadar.
Hadi arkadaşlar. Atıyorum.
Bana geçti. Kanlı parayı bilmeyen de yoktur, anlatalım mı yine de? Hı? Anlatalım mı? <laughs> Ben ne yapıyorum ya?
Araştırsınlar.
Açtım arkadaşlar.
Google'a.
Araştırıp defterinize yazın, öğretmeniniz de soruştursun. Yok yok yazmayın.
<laughs>
Oo.
Ama arkadaşlar Ece'nin isabeti o kadar kötü ki. Böyle o kadar yakınıma girse yine çapraz atıyor kız.
Ananı.
Burada uzaklaşacaksın atarken.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Geç. Geç geç uzaklaş. Niyeymiş?
Şimdi böyle yaptım. Yere koydum. Böyle yapıyorum. Bakın şöyle. Bakın bu parmağım paranın üstünde. Bu ikisi de burada böyle arasından geçireceğim.
Ama buradan geçmez diye buradan başladı.
Yok yok geçer.
Ama geçer bak şimdi. Bak.
Geçiyor geçiyor, sıkıntı yok hiç.
Ama geçmiyor işte, yavaşlatıyor bu da.
Başlatmıyor.
Ya bak işte.
Dedim ben. Sen atamadın, geçti oradan.
Sen
Hadi. Ben tutturayım işte.
He.
Efendim.
Tamam inşallah yaparım. iki, üç. İsabetim çok iyidir arkadaşlar.
Çok iyi.
Ultra mega kötü. Bu arada yerler beyaz şey iz mi bırakıyor?
Evet. Açacağım bak. Şimdi götürürüz.
<laughs> Ama direkt böyle yapacak.
İşte bir de bunun yazı turalısı var. Öyle olmaz ki.
Olur. Böyleydi, ben de böyle yaptım.
Öyle oluyor mu?
Oluyor.
Evet oluyor burada.
Ben bildiğim kadarıyla şu parmakların arasında alınabiliyor sadece. Ama öyle vurursa da düşmez ki.
<laughs>
Ver ver ver.
Ben de oynayacağım.
Tamam, tamam bekle.
Geç lan karşıma.
Biz, biz bir el daha oynayak.
Gel. Böyle hemen. Langıdı lang lang langıdı lang.
Beyaz iz bırakıyor yer.
Lan ne fısı fısı konuştunuz, götüme dokundunuz.
Hı.
Asla.
Oo, ne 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 ne.
Tamam bir tur bitti.
Ben de Benay.
Aynen o da.
Hadi. Evet beyaz iz.
Ben başlayacağım.
Başla.
İkili o kadar şanslı ki. Bir, üç.
Bir, iki, üç.
Bunu nasıl düşürmedim? Şimdi ikilere tam atışım denk gelmiş. Geldi. <laughs>
Lan tangodan geçti. Hayır.
Kazananın üstüne vurmasaydım.
Hayır. Düş.
Bir, iki, üç. Atamadım. Ya hiç atamıyor. Ece yine atıyordu. Ama onda atışlar kötü. Ece ya haksızlık var.
Mal. <laughs>
Haksızlık yapıyor görüyorsunuz. Evet arkadaşlar biz sizin için birazdan yazı turalısını oynayacağız. Ama ben yazı turalısında çok kötüyüm. O kadar şanssızım ki.
Atmıştım ama arasını alamadım.
Yeter. Yazı turalısına geçelim.
Hayır.
Sen onu yap.
Senden çok fazla oynadık Ecin. Kızın da hakkı var.
İkra karşıma geçsin.
Sus da git git. Yok. Bekle.
Ya hadi ama.
Tamam. Ne alıyor? Ne alıyor?
Ben kendi canımı acıtmam.
Tamam ben videodan çıkıyorum. Bay bay.
Gel kız bırak. Ben niye iki kere attım?
Ama
Ben de iki kere atacağım. İkisi de olursa iki kere vuracağım. Bir, iki, üç.
İlk bence ikisini yapsaydın üst üste atardın.
Evet arkadaşlar birazdan İkra ile Ecin size yazı turalısını gösterecek.
Bu son bu arada. Ben ne yapacağım?
Ecin.
Yok oynuyor.
Aha.
Evet İkra yaptıktan sonra arkadaşlar İkra ile Ecin yazı turalısını gösterecek. Hmm. Allah inşallah yapamaz. Amen. Yapsa da tutamaz. İkra yapamaz ki, yapsa da tutamaz ki.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Hayır, vurdum düştü. Geç.
Hayır, hayır, üçüncü yapamadı.
Geç koy.
Hayır, üçüncü yapamadı. Ecin gel.
Gel.
Oynamaya devam ediyorsunuz.
Kalk. Bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. İz bırakan yer. Yazı turası arkadaşlar bence daha da korkunç.
Yazımı tura mı? Tura. Yazımı.
Tutmayacağım.
Bir de bundan sonra ne yapacağız?
Tura.
Ben unuttum.
Ne?
Ne yapacağız bundan sonra?
Ben unuttum valla.
Hayır.
Aa durun arkadaşlar, babam arıyor. Yana.